Alınan önlemler kapsamında on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi nedeniyle Fethiye'de sade bir çelenk töreni organize edildi. Fethiye Şehitler Anıtı önünde gerçekleşen törene Fethiye Kaymakamı Muzaffer Şahiner, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Garnizon Komutanı Personel Binbaşı Sedat Karabay, Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Süleyman Şahin ve diğer yetkililer katıldı. Programda ilk olarak çelenkler anıta sunuldu.
Vatanın ve milletin ebedi varlığını ve devletin bölünmez bütünlüğünü muhafaza etmek, yurt içinde güvenlik ve
Fethiye Kaymakamlığı, Fethiye Belediyesi ile Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği çelenkleri sırasıyla anıta sunuldu. Daha sonra saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşımız söylendi. Fethiye Kaymakamı Muzaffer Şahiner, şehitlerimiz ve gazilerimiz devletimizin baş tacıdır dedi.
Kuruluşları malumlarınız olduğu üzere her zaman emrinizdeyiz. Şehit yakınlarımızın, gazilerimizin. Tabii ki bu tedbirler münasebetiyle bugün çok sınırlı tutuldu. Bu da normaldir. Yani insanlardaki şeyi biliyorsunuz. Tekrar biz şahsınıza bütün gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Tüm şehit yakınlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.